Şimdi Can Hallaç'ın eline ve ayağına vurulan kelepçe derken AK Parti teşkilatlarının tıpkı CHP örgütlerinin Tutdere'ye sahip çıkmaması meselesinde olduğu gibi Can Hallaç'a ciddi anlamda bırakın sahip çıkmamayı dayak attıklarını görüyoruz. Teşkilat, AK Parti teşkilatı nedeni bilinmez bir şekilde Can Hallaç'ı yalnız bırakmış durumda. Milletvekillerinin bakış açısını tam anlayamıyorum. İl teşkilatın bakış açısını da anlayamıyorum. Ama Kahta'da bir enteresan durum söz konusu. Hani hep söylüyoruz, geçmiş dönemde çok eleştirilerimiz oldu. Kahta Belediyesi bir bakkal dükkanından daha berbat durumda diye. Kurumsal yapı diye bir şey yok, kurumsal kimlik yok. Belediyeden fersah fersah uzak bir yapı söz konusu. Can Hallaç gerçekten de çok önemli bir şans Kahtalılar için ama sadece Kahtalılar için mi? AK Partililer için tabii ki. Adıyaman için de bir şans. Yani bizim en büyük ilçemiz burası, ne kadar güzel yönetilirse, ne kadar düzgün bir ilçe olursa, şehir olursa ya biz bundan hepimiz mutlu olacağız.